Merhabalar arkadaşlar, benim adım Eslemnur. Bugün Cicciobello'mla oynayacağız. Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Ağlıyor. Şimdi neyliydi? İşte bunlardı. Şimdi bebeğin ateşine bakıyoruz. Şöyle bakalım. Ateş mi var? Birazcık daha bakalım. Şöyle ayak oturarak bakalım arkadaşlar. Saç girmiş kulağına. Dur şöyle oturalım. Şöyle yapalım. Ateşi var. Ne yapacağız şimdi? Hemen muayene edelim onu. Şuraya yatıralım da. Neyse uyuma yastığına yatırdık. Şimdi kulaklara bunu takma vakti. Takıyoruz. Ve dinliyoruz kalbini. Tamam. Bu çok hasta olmuş. Şimdi ilacını vereceğim. Ay bebeğimizin uykusu geldi galiba. Bir tane ilacı içtiği zaman. Hadi uyutalım artık o zaman onu. Gel bakalım yastıkçık. Şimdi bunu yatırıyorum arkadaşlar. Uyutma vakti olduğu için sütümüzü alıyoruz ve içiyoruz. Ay birisi aradı hemen ya. Neyse kapatayım. İçti. Uyudu galiba. Ay süt meyve suyumuz. Ay döküldü. Neyse ben onları toplayayım hemen. Şöyle koyayım. Ay kapıyor, ne yapacağım şimdi? Ay hemen içeriye gitmeliyim. Tamam Kadriye, kapat senin. Hadi kapat ya. Çocuk uyuyor. Allah Allah. Hadi kapat. Hoşça kal. Alo. Ne oldu yine Kadriye? Niye gidip bir arıyorsun sen? Niye ikide bir arıyorsun? Az önce de aradı. Ya birkaç saat geçsin üstünden ya. Ne olmuş? Hadi kapatıyorum ben.
Yasemin arıyor şimdi. Alo Yasemin. Ne yapıyorsun sen? Niye sen de arıyorsun? Hadi kapatacağım ben şimdi. Öpüyorum canım. Arkadaşlar beni onlar çok arıyor. Ne yapayım? Artık ne yapayım ki? Öyleler işte. Şimdi şöyle yapalım. Toplayalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinize 10 like atmanızı istiyorum bize. Hadi bakalım sen de konuş.
Anne önerisine abone olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
O bir misafirimiz de geldi.
Göz Oscar.
Bizi bebeğimiz geldi.
Bu da bizim Oscar'ımız.
Oscar.
Bebeğim.
Bebe.